Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanan bir habere göre Rusya'nın Ukrayna'yı ele geçirme ihtimaline karşı sürgünde bir Ukrayna hükümeti kurulması için hazırlık yaptığı iddia edildi.
Amerika ve müttefikleri Rusya'nın Kiev'i ele geçirmesi ihtimali üzerine hazırlık yapıyor. Sürgünde bir Ukrayna hükümeti kurulacak. İddiayı Amerika'nın yüksek tirajlı gazetelerinden Washington Post yazdı.
We're coming for you or ill-begotten.
Gazete iddiasını ABD ve Avrupa'dan yetkili kaynaklara dayandırdı. Rusya ordusunun Ukrayna'da ilerleyişini sürdürerek ülkede işgale karşı kanlı ve uzun bir isyana zemin hazırlayacağına inanıldığı belirtildi. Amerikan Dışişleri ve Pentagon'un Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy ile kabinesinin kaçışı üzerine planlar yaptığı kaydedildi.
Я безмірно вдячний Анджею за його рішучість.
Haberde ismi gizli tutulan bir yetkilinin Zelenski'nin Polonya'da sürgündeki bir hükümet kurduğu bir senaryoda dahil olmak üzere şu anda her olasılık için acil durum planlaması yapıyoruz ifadesine yer verildi.
Это твари, блядь.